Arkadaşlar neden buradayız? Oradan başlayalım. Bugünkü kitabımızın adı ne? Bilen var mı? Evet, söyle bakalım Elis.
Yol arkadaşım.
Evet. Yol arkadaşımız Simo kim Maya?
Şey, sincap.
Sincap değil mi? Aa, bilenler varmış belki. Şimdi Bilge diye bir karakterimiz var burada. Bilge aslında zamanı arıyor. Zamanı aramak için çıktığı yolculukta bazı yol arkadaşları oluyor. Duygusal zamanlarında, rutinleriyle geçen zamanlarda, becerilerini geliştirmek için geçen zamanlarda ya da geçmişe ya da geleceğe yolculuk yapmak istediğinde ya da bir arkadaşıyla problem çözmeye çalıştığında zamanı arıyor.
Bir dakika, bir dakika Selma. E nereden geldi bu bilgi?
Efendim?
Nasıl yarattınız bunu?
Düşündüm, taşındım, tatlı tatlı kaşındım.
Kaşındım.
<laughs> Ve sonunda dedim ki bir çocuk kitabını en iyi çocuklarla yazabiliriz diye düşündüm.
Tamam mı? Hazır mısınız? Tamam. Bilge bu çıktığı yolculukta bir kişiyle tanışıyor, tamam mı arkadaşlar? Bu kişi ne yapıyor biliyor musunuz? Upuzun dişleriyle kemiriyor. Ağaçların arasında geziniyor. Malamutları kıtır, cevizleri kıtır yiyor.
Malamut mu?
Bil bakalım ben kimim? Ben soracağım. Arkadaşlar bu bir kuş mu?
Hayır.
Bu bir minder mi?
Hayır.
Peki bu bir sincap mı?
Evet.
Bu bir çekelek mi?
<laughs>
Hayır. Hayır.
Evet.
Çekerek ne ya?
Ben bir çekeleğim doğru. Sincap Simo da derler bana.
Ama biliyor musunuz bu sincapın bir özelliği var. Nerede yaşıyor, neler yapıyor? Bu sincapa ait bir şarkı var. Bilen var mı bu şarkıyı? Hatırlayan var mı? Bu sincapı daha iyi tanımak için Selma bize küçük bir şarkı söyleyecek. Hazır mısınız?
Biraz önce Didem malamut dedi ya. Neden biliyor musunuz? Neden? Çünkü sincap palamut yemeyen bir sincaptı. Bir küçük meşe palamuduyum. Ağaçlarda yetişir yemiş olurum. Beni toplayıp eve götürsen sana neşe olurum, besin olurum diyor palamut. Sonra sincap ne diyor? Toplarım palamutumu kırt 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 kırt. Tıklarım çalamutumu Çıt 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 çıt. Kabuğunu alırım, toprağa bırakırım. Sular besler büyütür palamutlarımdan orman yaparım. Bir küçük meşe palamutuyum. Ağaçlarda yetişir, yetiş olurum. Beni toplayıp eve götürsen sana neşe olurum, besin olurum. Toplarım kalamutumu pıt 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 pıt. Kırtlarım çalamutumu çıt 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 çıt. Kabuğunu alırım, toprağa bırakırım. Sular besler büyütür palamutlarımdan orman yaparım.
Peki aranızda hmm, bisiklete binmeyi denerken çok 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 uğraşan var mı?
Anne turna, baba turna, dede turna, nine turna. Yaklaşıyor kış mevsimi, hazırlanın uçuşa. Anne turna, baba turna, büyümekte bebek turna. Bak yaklaştı yaz mevsimi, dönün gelin buraya. Anne turna, baba turna, büyümekte bebek turna. Bitti yine göç mevsimi, hoş geldin vatan.
Deneye deneye öğrenen ama çok deneyen var mı aranızda? Peki Selma gibi bir müzik aletini çalmayı deneye deneye öğrenen var mı? Hazır mısın?
Hayır.
Ee, Bilge hala Simo ile tanışmadı, farkında mısınız? Nasıl tanıştığını öğrenelim hep beraber. Hadi bakalım. Bilge böyle meşe ağacıyla konuşurken ah kafam diye haykırdı. Ne kadar da sert bu. Ve beklenmedik misafir konuştu. Malamut, Malamut. Aa, sen de kimsin dedi Bilge hayretle. Sonra Bilge'ye soruya benzer bir yanıt geldi. Az önce sorduğum bilmeceyi hatırlıyor musunuz? Belki beraber sorarız.
Uzun kemiririm.
Uzun dişlerimle Ağaçların arasında gezinirim. Malamutları kırt, cevizleri kırt, yerim. Bil bakalım ben kimim? Kim?